Melih Gökçek'in yoksulluk parasını Anka Park harcadığı ortaya çıktı. Yok, sosyal yardım robotlara gitmiş. Yani dönemin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek emekliye ayrılmasının üzerinde yıllar geçmesine rağmen eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek tartışmalı uygulamaları gündemden düşmüyor bu arada. Gökçek'in yoksullara dağıtmak için ayrılan güncel değeri üç yüz otuz iki milyon liraya denk gelen ve sosyal yardımları metal yığını Anka Park'a yatırdığı ortaya çıktı. Siz sosyal yardımlar adı altında alınan parayı nasıl gider parklara aktarırsınız? Yani burada Melih Gökçek efendim tıkır tıkır şıkır şıkır böyle geziyor Türkiye genel. Onda milletvekili yaptı Osman Gökçek. Ama Ankara'da bir milyar liranın üzerinde böyle gidip metale para yatırıp Anka Park şeklinde para yatırıp milletin parasını oraya harcarken bu arada görevden azlini istedi gitti. Şimdi Mansur Yavaş da üç beş tane konser verdi diye de adamı neredeyse linç ettiler. Yani baktığımız zaman bir çifte standart var.